Avrupa'nın dört bir yanında yaşayan Türk vatandaşları, yıllık izinlerini geçirmek üzere Türkiye'ye gelişlerini sürdürüyor. Edirne'deki Kapıkule sınır kapısına ulaşan gurbetçiler, uzun ve yorucu yolculukların ardından ana vatana kavuşmanın heyecanını yaşıyor. Sınırda Türk bayrağını görenlerin gözleri dolarken, memleketlerine ulaşmanın sevinciyle duygusal anlar yaşanıyor. İsviçre'nin Zürih kentinden gelen Mehmet Zeki Yüksel, yıllardır her yaz memleketi Konya'nın Cihanbeyli ilçesine gittiğini belirtti. Yolun zorluğuna rağmen Türk bayrağını gördüğü an her şeyi unuttuğunu söyleyen Yüksel, "O bayrak bizim ortak değerimiz. Dedelerimiz onun için savaştı. Sınırdan geçerken o bayrağı görünce çok seviniyorum" dedi. Yüksel, geliş yolunun sevinçle, dönüş yolunun ise hüzünle geçtiğini ifade etti. Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'dan gelen İlhami Şekerdağ da ailesiyle birlikte yurda giriş yapmanın heyecanını yaşadığını dile getirdi. Kalbimiz kıpır kıpır oldu. Vatanımıza kavuştuk çok şükür. Vatan hasreti bambaşka bir şey. Tatilde İstanbul ve Elazığ'da akraba ziyaretleri yapacağız. Sonrasında çocuklar nereyi isterse oraya gideriz diye konuştu. Macaristan'dan gelen Kemal Güngör ise yıl boyunca Türkiye'ye gideceği günü iple çektiğini söyledi. O hareket başladı mı içimizde bambaşka bir sevinç doğuyor diyen Güngör, vatan toprağına adım atmanın tarif edilemez bir duygu olduğunu belirtti. Gurbetlik biraz eksikliktir, yarım kalmaktır. Bayramları buruk geçiriyoruz. Vatanın yerini hiçbir şey tutmaz dedi. Her biri farklı ülkelerden, farklı yollarla Türkiye'ye ulaşan gurbetçiler için dönüş yolu hüzünlü olsa da, memleketle buluşmanın verdiği mutluluk hepsinin yüzüne yansıyor. Kapıkule, her yıl olduğu gibi bu yazda binlerce vatan sevdalısının hasretle kavuştuğu ilk durak olmaya devam ediyor.